Lan bu nasıl bir şey ya? Hayret bir şey. Of. Selamün aleyküm ağalar.
Ersin nerede?
Ersin mi? Hangi Ersin?
Tırın sahibi.
Ha Ersin. Ersin aramadım sizi ya. Hastalanmış adam, mideyi bozmuş mideyi. Dedi aradı beni dedi götürür müsün dedi tırı dedi. İyi dedim götürürüm ne olacak?
İhsan abi mallar geldi.
Tamam geliyorum.
Baktım yanımda bir spor araba. Üstü açık. İçinde de bir hatun. Böyle bir gülmeler, bir kırıtmalar.
Hadi canım.
Tabii. Hatun ben de gördü tabii çubuklu klasik formayı. Kamyoncu zannetti ne yapsın? İşte ben buna ara gazını bir verdim. Hatun hemen işe uyandı tabii. Anladı. Çıkardı bana telefonu sallıyor. Telefonunu ver hesabı. Hemen çektim sağa. Bu da çekti. Çektim aldım bunu arabanın içinden. Gerisi malum tabii.
Deme ya.
Ya ne sandın? Şekil bu şekil aga. Hor görme kamyoncuyu, tırcıyı. Adamın aklını alırım, aklını.
Yükün neydi abi?
Yaş fıstık.
Arkadaş bu adam bir saat önce can çekişiyordu. Şimdi girdiği şekillere bak la.
Ya değil mi? Adam aynı bir kelemin hayvanı ya.
O ne la?
Ya oğlum yok mu ya o renkten renge giren cibiliyetsiz hayvan?
He. Rüzgar nereden eserse hayvanı.
Ha, her devrin adamı hayvanı.
Yani böyle makyavelist, pragmatist hayvan.
Yalnız burada abim mevzu bahis, hatırlatırım.
Sıpa gözüm abinle ne alakası var ya? Biz bükelemin hayvanı hakkında konuşuyoruz. Lütfen.
Geçen yine Adana'dan almışım malı. Antalya'ya doğru gidiyorum. Yolun kenarında sarışın bir hatun. Aa, kesin turist. Allah var, tam böyle bir Hollandalı tipi vardı. Alman gibi de aynı zamanda. Hani biraz böyle Rusluk da var ama en kötü Bulgar yani, anladın? Gerçi bak şimdi. O bölgede de bir sürü İngiliz turist yaşıyor ha. İngiliz de olabilir. Neyse uzatmayalım. Sonuç olarak Avrupalı bir insan şekli yani. Anladın? Ya bu arada ne diyeceğim, bu malı buraya mı indiriyoruz, ne yapıyoruz?
Evet abi, birazdan indiririz ya.
Ha iyi iyi. Buradan nereye?
Abi ben bilmiyorum ya. İhsan Bey biliyor. O ilgileniyor bu konuyla.
İhsan mı? Ha iyi iyi.
Poyraz değil mi lan o?
Nerede kalmıştık?
Abi sarışın hatun diyordun.
Ha sarışın hatun tabii. Bak şimdi o zamanlar kapalı çarşıda halı kilim işleri yapıyorum. Böyle bir şey yok. Halıyı böyle havaya bir atışım var. Karaköy'den bin, Sirkeci'den in. O şekil yani.
Yok deme. <laughs>
Tabii ne sandın? Uçan alıcı Namık derler bana, kime sorsan gösterir. Biz var ya biz kapalı çarşı çocuğuyuz.
Ama biz seni Poyraz diye biliyoruz.
Birader ne yaptın ya? İndir şu silahı. Sen karıştırdın herhalde ya. Neyse ne diyorduk?
Kalk lan ayağa.
Durun lan durun. Ya, durun, hikayenin sonu çok bomba, bir dakika.
Yakaladılar abimi, ne yapıyoruz burada?
Yalnız çok da kalabalıklar biliyor musun?
Ya dedem bende de yedek şarjör yok. Girersek ayıklarlar yani.
Tabii dedem imkanı yok. Kesin ayıklarlar.
E gidelim o zaman dedem.
Vallahi gidek dedem. Kaçandan nasıl alamazmış.
Aa, ne diyorsunuz ya, saçmalamayın, burada mı bırakacaksınız abimi?
<laughs> Yedi. Vallahi yedi. <laughs> Hadi biz gidiyoruz, sen burada kal.
İyi hadi dikkat edin.
Tamam.
Ne işin var lan senin burada ha?
Hiç. Sizin bu kamyonlarla bir tur atayım dedim de. Arkadaşlarım muhabbeti sardı.
Bir daha sorayım mı?
Bir daha vur, bir daha. Bir daha vur ama daha sert vur. Öyle sert vur ki Ayşegül'ün acısını bastırsın. Vur lan. Vur.
Bundan bir şey olmaz. Böyle olmaz. 10 tane İhsan gelse bir tane Ayşegül etmez.
Lan bana bak. Sıkar gebertirim seni.
Sık vallahi. Sık. Ama böyle güzelce sık, etrafı batırmadan. Ayrıca seninle daha işim bitmedi İhsan. Seni o mahzene götüreceğim. Senin içini söküp ellerine vereceğim.
Beyler ağır olun bakalım.
İhsan geç lan söyle. Geç!
Ya birader nerede kaldınız ya? Geleceksiniz diye yapmadığımız şebeklik kalmadı burada be.
Ya usta anca işte trafik mırafik biliyorsun.
Evet beyler, tabanca, bıçak, çakı, törpü ne varsa çıkarıp yere koyuyoruz. Hadi bakalım.
Aynen. Ver silahları. Ver.
Size dedim tek başına değildir bu.
Heh. Böyle kabak gibi çıkın. Böyle armut gibi çıkın.
Başka kimse var mı?
Hayır abi.
Şimdi bindirin bunları arabaya. Götürün. Özel ilgileneceğim bunlarla.
Ya dur dur, daha yeni bağlamıştınız ya, dur. İyiydik böyle.
Yürü lan yürü!
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.